Herkese merhaba arkadaşlar. Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Arkadaşlar, bugün de kanalımızın iki güzel çifti olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in sizler için çok güzel görüntüler var arkadaşlar. Hemen görüntüleri sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Umarız ki bu görüntülerden çok memnun kalacaksınız. Sizler de bu güzel oyuncularımızı destek veriyorsanız, kanalımızda daima izlemek istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.